Futbol Vizyon'dan merhaba sevgili izleyicilerim, kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir YouTube videosuyla karşınızdayız. Gündemimizde Beşiktaş var. Beşiktaş'ın gündeminde neler var onları sizlerle paylaşacağım. Tabii Beşiktaş e, yarın oynanacak olan e, haftada bay geçecek. Haftayı maç yapmadan geçecek ama bir yandan da tabii transferde yeni sezon takımını kurmak için de büyük bir çaba sarf ettiğini söyleyelim. Bu arada küçücük bir not vermek istiyorum. Ee, diğer videolarımda da bazılarında kullandım. Söz gelimi Galatasaray videosunda kullanmıştım. Beşiktaş videosu olduğu için burada da küçük bir hatırlatma yapayım. Dünyanın her yerinden bizi ya da daha doğrusu beni izliyorsunuz. Bu manada hepinize teşekkür etmek istiyorum. Gerçekten dünyanın her yerinden izliyorsunuz. Galatasaray videosunda altına yazdığınız Katar'dan İtalya'ya, Portekiz'den Hindistan'a o kadar çok mesaj geldi ki bu manada çok teşekkür ediyorum. Ben teşekkür edince onlar biz de Almanya'dan izliyoruz, biz de Avusturya'dan izliyoruz, biz Avustralya'dan izliyoruz gibi cümleler gelmişti. Şöyle kabaca söyleyelim: Almanya, Azerbaycan, Fransa, Amerika Birleşik Devletleri, Hollanda, Avusturya, Avustralya, Yeni Zelanda, şöyle hani üstünden geçerek söyleyeyim: Suudi Arabistan, Irak, Yunanistan, Romanya, Özbekistan, Norveç, Sırbistan, Ukrayna, İsrail, Japonya, Brezilya, Hindistan gibi yerlerden bizi takip ediyorsunuz. Çok teşekkür ederim, çok sağ olun. Hepinize çok teşekkür ederek devam etmek istiyorum. Şimdi dönelim Beşiktaş'ın gündemine. Çünkü buralarda bizi izleyen Beşiktaşlı izleyicilerimiz de var. Beğenileriniz ve abone olarak verdiğiniz katkı aslında bu Beşiktaş videolarının öne çıkmasını ve dünyanın her yerinde az önce söylediğim gibi izlenmemizi sağlıyor. Şunu da söyleyeyim, bu veriler hani ben aklımdan ortaya çıkarttığım veriler değil. Bunlar YouTube'un istatistiklerinin içerisinde olan beni izleyen e, e, özellikle ülkelerin, sonra da kentlerin de var. İsterseniz onu bir ara kentleri de söylerim size, yoğunluklu olarak izleyen kentleri. Şimdi e, söylediğimiz gibi beğenileriniz ve abone olarak verdiğiniz katkıya teşekkür ediyorum. Beşiktaş'ta gündem ağırlıklı olarak transfere döndü. Malum işte Beşiktaş'ın artık şampiyonluk şansı kalmadığı için Avrupa Kupaları için Temmuz ayının sonunda da bir şekilde başlayacak. Hazırlıklar da Haziran'ın sonunda başlayacak. Onun için de takımın bir an önce oluşması lazım. Beşiktaş'ta Şenol Hoca'nın verdiği rapora göre stoper ihtiyacı orta sahada altı, sekiz, on, sol kanat ve bir santrafor Santrafordaki olay da tamamlayıcı bir oyuncu daha ihtiyaç duyulduğunu söyleyebiliriz. Şimdi o noktada gelinen önemli mesafelerden size paylaşacağım. Stoper bölgesinde yerli bir alternatif ortaya çıktı. Milli, yerli ve milli bir alternatif ortaya çıktı. Ondan bahsedeceğim. Onun dışında orta sahada altı, sekiz, on için gerçekten önemli isimlerle teması var Beşiktaş'ın. Bu isimlerin kimler olduğundan bahsedeceğim. Ve e, sol kanatta e, yani Beşiktaş üç isim yazdı. E, bakalım hangisini alacak ama ben ilk ikisini öne yazıyorum. E, sözü fazla uzatmadan hemen e, başlayalım çünkü merak ediyorsunuz bu isimler kimlerdir diye. Önce takım içerisinden söyleyelim. Saiss'le ilgili e, gelişmeler, Nottingham Forest istiyor. Beşiktaş da beş milyon euro istiyor. Yani Saiss gidecek gibi görünüyor. Son dönemde mutluydu ama bir şekilde Premier Lig'e dönüş istediğini net bir şekilde ortaya koyuyor. Bu arada sürpriz haber Raşit Ghezzal'la ilgili Cezayir basınından geldi. Fenek Futbol e, sitesi e, diyor ki Raşit Ghezzal ayrılıyor. Sebebi de yüksek maaşı. Ha, ben buna çok e, inandım mı derseniz inanmadım. Çünkü Raşit Ghezzal evet sakatlık sürecinde çok faydalanamadı Şenol Güneş. Hatta haberi de Şenol Güneş'e de dayandırmışlar biraz. Şenol Güneş e, istemiyor. Hani sakatlığını bir türlü atlatamadığı için oraya e, mutlaka yüzde yüz bir oyuncu istiyor türünden bir açıklama olduğunu net bir şekilde vurgulamam gerekiyor. Ama söylediğim gibi bu Fenek Futbol diye bir Cezayir e, haber sitesinin, e, daha doğrusu spor sitesinin haberi. Şimdi devam edelim, yine içeride neler var onlardan e, birkaç tane söyleyeyim ki bilginiz var. Cenk Tosun'a iki artı bir yıllık, Mert Günok'a iki yıllık, Salih'e iki yıllık yeni sözleşmeler öneriliyor. Daha doğrusu imzalanacak ve özellikle de Salih Dursun'un, özür dilerim Salih Uçan'ın maaşında da bir düzenleme söz konusu olacak. Onu da özellikle vurgulayalım. Daha iyileştirilecek bir maaş söz konusu olacak. Şimdi e, sürpriz bir altı numara var ve o altı numaranın arkasında Masuaku var. Ya kim bu altı numara, kim nereden Masuaku diyebilirsiniz. Onlardan bahsedeceğim. Şimdi şöyle yapalım. Ee, önce arkadan öne doğru gelelim stoper bölgesinden. Az önce söylediğim gibi gitmek istiyor çok net bir şekilde. Ee, yani Saiss'in böyle bir isteği var. Şimdi Tayyip Talha'nın Eylül-Ekim'den önce, belki Ekim'den önce dönme ihtimali yok. Ee, Saiss gitmek istiyor. Elde kalan e, kim? Elde kalan bir e, Omar Colley. E, belki hani bir de onun yanına koyabileceğiniz bir isim bulursunuz ama sonuç itibariyle o önce oraya iki tane stoper arıyor. Biri sol stoper. Bu manada iki tane önemli alternatif var. Bir tanesi Emrecan Uzunan.
Hoca onu Antalya'ya kiralık göndermişti. Ne olacağını bilmiyoruz. Ama bir tanesi var ki onu hoca öne yazdı. Şenol Hoca. Onun alınması için en azından satın alma opsiyonuyla kiralama söz konusu. Cenk Özkaçar'dan bahsediyorum. Sol stoper Omar Colley'in yokluğunda ya da herhangi bir sıkıntıda rahatlıkla kullanabileceğiniz oyuncu. Lyon'da bonservisi iki bin yirmi beşe kadar sol ayaklı bir stoper. iki bin yirmi beşe kadar sözleşmesi var. Bu sezonu Valencia'da geçirdi. yirmi bir maç bir asisti var. bin yedi yüz dokuz dakika forma giydi. Cenk Özkaçar gerçekten de e, yani sol tarafta Abdülkerim Bardakçı tarzında bir e, stoper e, diye bakılabilir, öyle söyleyebiliriz. Ama Emrecan Uzunhan'ın da döndüğünde hoca ona da bakmak istiyor. Şimdi sağ stoper konusuna gelelim. Sağ stoper konusundaki gelişmeler e, şöyle. Denayer'den bahsetmiştim. Yani Denayer'de e, bir anlamda Beşiktaş tok alıcı, tok alıcı. Niye? Şöyle söylüyor. Diyor ki bonservisini her şeyini halledersen gel. E, gerçi Beşiktaş taraftarı Galatasaray'ın eskisini mi alacağız diyor ama sonuç itibariyle e, futbol böyle bir oyun değil. Eğer çok iyi işler yapacaksa neden olmasın diye düşünülebilir. Bu da Şenol Hoca'nın bir bakış açısı olarak karşımıza çıkacak. E, ikinci sağ stoper olarak düşünülen isim Furkan Bayır. Furkan Bayır Alanyaspor'da sezon başında da düşünülmüştü. Hatta şöyle bir şey yapalım, bir paket yapalım diyor Beşiktaş Alanyaspor'a. Hem Tayfur Bingöl'ü alalım hem Furkan Bayır'ı paket olarak alalım, ona göre bir ücret. Şu anda pazarlık aşamasında ama e, nereye varır onu bilmiyoruz. Söylediğim gibi Beşiktaş'ın oraya iki tane stoper alma isteğinden e, bahsetmiştim ya da bahsettim. Şimdi e, arkadaki bu gelişmeyi sizlerle e, paylaştım. Biraz e, onun önüne orta sahaya doğru, doğru gelelim. altı numara. altı numarada e, çok enteresan sürpriz bir isim gündeme geldi ama önce şunu söyleyelim. Henüz Beşiktaş Aliou Denk'ten, El Ahli'deki Aliou Denk'ten vazgeçmiş değil. Mısır'da oynuyor. Onun yanında e, sekiz numara Miha Zajc'tan da vazgeçilmedi. Bu arada Jefferson Lerma ile ilgili, Bournemouth'un oyuncusuyla ilgili de gelişmeler takip ediliyor. Ama şimdi çok enteresan, Masuaku'nun e, referans olduğu ve e, Masuaku'nun alınması için aracı olduğu oyuncudan bahsedeceğim. Geoffrey Kondogbia'dan bahsedelim. Atletico Madrid'de otuz yaşında, az süre aldığı için ayrılmak istiyor. Gerçekten önemli bir oyuncu ve Masuaku da bu transferde devreye girdi. yirmi yedi maç oynadı, iki asisti var, bin üç yüz doksan dakika süre aldı. iki bin yirmi dörtte sözleşmesi bitiyor. Sol ayaklı bir oyuncu. Kondogbia, hani bu piyasayı takip edenler için ne kadar değerli bir isim olduğunu söyleyebiliriz. Ama o bölgede Aliou Denk ve Jefferson Lerma'nın da olduğunu söyleyelim. sekizde Miha Zajc'tan bahsetmiştik. Miha Zajc'ın e, Takip ediliyor durumu. Yani bir anda Miha Zajc olabilir. Şenol Hoca onu istiyor. Ben olsam e, eğer tabii Fenerbahçe anlaşmazsa e, hiç düşünmeden yönetimin yerinde olsam Şenol Hoca'nın istediği mutlaka o istiyorsa e, onu oynatacak bir ortam oluşturacaktır. Buna benzer bir isim daha var. Hemen ondan da bahsedeyim. O da Yusuf Yazıcı. on numara konusunda da Yusuf Yazıcı'yı e, kesinlikle Şenol Hoca istiyor. Ben onun yeniden e, Türk futboluna kazandırılmasını sağlarım diye de bir iddiası var ki e, biz de buna emin olabiliriz. Çünkü e, elindeki ne kadar e, oyuncuyu ne kadar önemli noktaya getirdiğini hepimiz zaten biliyoruz. Şimdi gelelim e, Divock Origi'den bahsettim. Origi'den. Origi ile ilgili e, şu anda bir e, müsbet ya da menfi, olumlu ya da olumsuz bir gelişme yok. Onu özellikle söyleyelim. Ama sol e, kanat için e, gerçekten de önemli gelişmeler var. Bir kere sol kanadın bir numarasında şu anda El Shaarawy var diye söyledik. Henüz daha kararını vermiş değil ama e, onunla ilgili gelişmeler takip ediliyor. Ama bu arada Beşiktaş Borini ile net bir şekilde görüşmelerini sürdürüyor. İki buçuk yıllık sözleşme istemişti devre arasında oyuncu ama o iki buçuk yıllık sözleşmeye Beşiktaş sıcak bakmamıştı. Şimdi yine iki yıllık sözleşme ve iki buçuk milyon euro istiyor. Beşiktaş da iki yıllık sözleşmeye şu anda sıcak bakıyor. Karşılığında da iki milyon euro e, vermeye razı. Yani gerçekten de işte Ghezzal kalırsa Ghezzal'lı ya da Redmond kalırsa Redmond'un, Borini'nin, ön tarafta Cenk'in, işte Abubakar'ın olduğu bir Beşiktaş. Arkalarında Yusuf Yazıcı, işte az önce söylediğim gibi Kondogbia yarışın içerisine girecek, Miha Zajc. Yani gerçekten de Beşiktaş iyi bir takım kurma yolunda ilerliyor. Zaten Şenol Güneş devre arasında bunun işaretlerini vermişti. Borini ile otuz iki yaşında iki yıllık sözleşme e, hemen hemen yakın görünüyor. Ama El Shaarawy olursa tabii o daha bir e, farklı olacak. O manada görüşmelerin sürdüğünü söyleyebilirim. Ama Türkiye Ligi'ni tanıyan bir Borini bence daha etkili olacaktır. Evet, Beşiktaş'ta bir de Rumen oyuncu yazıldı. Kamuoyuna yansıdığı için bahsedeceğim. Hani ben o da sol kanat ama şimdi El Shaarawy, sonra kalkıp e, işte Borini diyorsunuz. Sonra da Andrea Ivan, Craiova'nın kaptanı derseniz Pro Sport'un haberiymiş. Ben çok da fazla inandırıcı bulmadım. Romanya milli takımında da oynuyor ama e, Rumen oyuncularla ilgili e, hani sütten ağzı yanan yoğurdu üfleyerek gelmiş. Beşiktaş'ta üfleyerek yiyecektir. Onun için o sol kenarda iki oyuncuyu öne yazmamız ya Shaarawy olacak ya Borini olacak diyebiliriz. Beni izlediğiniz ve dinlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Yeniden görüşünceye kadar hoşça kalın.